Biz evet. burada 3 gün hiç devleti yanımızda görmedik. Hiçbir şekilde bu makineler de bizim. Bak ben Antakya'daydım. Diyorlar ki ilk 2 gün hiç kimse yoktu. Arkasından Islahiye'deydim. Nurdağ'daydım. Gaziantep tamamen yıkılmış. Başkan daha halen yok ya. İlk 2 gün halen kimse yoktu. Yok. Diyor. Halen yok ya. Gaziantep merkez, Adana merkez, Osmaniye merkez topu topu 15-20 tane bina yıkılmış Gaziantep'te. Yani biz buradaysa vallahi mucize. Orada da yok ya. Mucize eser yani olarak buradayız. Adana'da 16 yer yıkılmış. Biz He? gittiğimizde daha yeni başlayan iş var. Yani buradaki durum var ya. Adana'da topu topu 16 tane bina yıkılmış. Buradaki durum aynı. Koskoca şey, topu topu 16 tane çöken bina var. Durum aynı. Bazen de hiç toplu var. Bazen de böyle yavaş yavaş vatandaş ne yapıyorsa o kadar. Şey. Bir de kusura bakmasınlar Tabii. yani. Evet. Beceriksiz evet. adamları Yerleştir. Yok tamam. hemşeri diye, yok arkadaş diye, yok yakın tamam. diye görevlendir iş bilmez evet. adamları. Felaket olduğunda da sistem kilitlensin. Ondan sonra evet. siyaset miyaset. Yani Başkanım yani. Evet. dördüncü gündür biz Diyarbakır'dan çıkmışız. Gelmiş evet. buraya bugün canlı bir insan çıkarıyoruz. Biz gönüllü olarak Allah geldik. Allah olsun biz durumu ciddiyetinde. Hakikaten. insanlar durumu ciddiyetinde değil. Sosyal medyayı kapatmaya çalıştılar. Twitter'ı evet. Twitter kapattılar evet. ya 6-7 saat. Bu ben tünör, tam Antakya'daydım. Millet birbirine ulaşamıyor.